Hoş geldiniz. Konumuz üçgenin yardımcı elemanları. Birinci yardımcı elemanımız üçgenlerde yükseklik. Yükseklik bir üçgenin bir köşesinden karşısındaki kenara veya uzantısına çizilen dik doğru parçasına o kenara yükseklik denir ve yükseklik h sembolü ile gösterilir. Bakın köşeden karşıdaki kenara çizdiğimiz dik doğru parçası olacak. Bir ABC üçgenimiz var. Buradan A'dan bakın karşısındaki kenara dik doğru çizdik. MA. Buna HA diyoruz. Bu BC kenarına yani indiği kenara ait yükseklik olmuş oldu. B'den AC'ye BK uzunluğunu çizdim. Bakın o da ne oluyor? AC'ye ait yükseklik oluyor. Ve C köşesinden onu gören AB'ye bir CL dik doğrusu çizdiğim zaman o da HC oldu. Yani AB kenarına ait yükseklik olmuş oldu. Bu dar açılı üçgende bakın arkadaşlar yükseklik nerede kesişiyor? Üçgenin içinde bir noktada kesişiyorlar. Eğer dik açılı bir üçgense bakın BC kenarına ait onu gören A köşesinden çizdiğimiz AB kenarı bizim aynı zamanda HA'mız oluyor. AB kenarına ait yükseklik ise onu C'den gören ve çizdiğimiz BC kenarı yani HC oluyor. AC kenarına ise bakın nereden? B'den çizdiğimiz BH yani o da bizim HB yüksekliğimiz oluyor. Dik üçgende yükseklikler ne yapıyor? 90 derecenin olduğu köşede ne yapıyorlar arkadaşlar? Kesişiyorlar. Geniş açılı üçgen olduğu zaman bakın uzantısına da çizebiliyorsunuz. Şimdi buradaki bizim BC kenarımıza ait yükseklik bakın uzantısı olan HA olmuş oldu. Ve AB kenarına ait yükseklik bakın burada HCK yani HC oldu. AC onu gören köşe B'den çizdiğimiz HB oldu. Buradakiler de arkadaşlar ne yapıyor? Uzantısında yüksekliklerimiz dışarıda. Uzantısında bakın uzattığımız zaman bir köşede kesişiyorlar. İç açı, dar açılı üçgenlerde yükseklik üçgenin içinde, dik açılı üçgende 90 derecenin olduğu köşede ve geniş açılı üçgende yükseklikler üçgenin dışında ne yapıyorlar? Kesişiyorlar.
Diğer bir yardımcı elemanımız açıortay. Açıortay bir üçgenin bir iç açısının ölçüsünü eşit iki parçaya ayıran ve karşı kenar çizilen doğru parçasını bu açının açıortayı diyoruz ve N sembolü ile gösteriyoruz. Bakın A köşesindeki açıyı AL ne yaptı? İki eşit parçaya böldü. Bakın buradaki açı diyelim ki 70 derece ise 35 dereceye 35 derece olarak bölmüş oldu. Aynı şekilde CK da C köşesindeki açıyı iki eşit parça diyelim ki 60 derece 30'a 30 olarak böldü. Bakın burayı da bu da 25'e 25 olarak bölmüş oldu. NA dediğimiz A'dan L'ye gelen BC kenarı geldiği kenara ait açıortay diyoruz ve A köşesinin açıortayı. BM'de yani NB'de ne oluyor? AC kenarına ait açıortay ve CK da NC AB kenarına ait açıortay olur. Bir üçgende açıortaylar her zaman üçgenin iç bölgesinde bir noktada ne yapıyorlar? Kesişiyorlar ve kesmek zorundalar. Çünkü içeriden açıları iki eşit parçaya bölmem için her zaman üçgenin içinden çizmem gerekiyor. Diğer bir yardımcı elemanımız kenarortay. Bir üçgende bir kenarın orta noktasını karşı köşeye birleştiren doğru parçasına o kenara ait kenarortay diyoruz ve V sembolüyle gösteriyoruz. Bakın A'dan BC'ye çizdiğim doğru parçası yani AL iki eşit parçaya böldü. O zaman BC kenarına ait ne diyoruz? Kenarortay diyoruz. Kime? AL'ye. Yani VA ile gösteriyor. CK ne oluyor? CK da AB'ye ait kenarortay. Bakın iki eşit parçaya böldü. BM ne oldu? AC'ye ait kenarortay olmuş oldu. Bir üçgenin kenarortayları her zaman üçgenin iç bölgesinde bir noktada kesişmek zorunda arkadaşlar. Evet, örnek sorularımıza geçersek birinci örneğimiz yukarıdaki şekilde verilen ABC üçgeninin işte B açısının açıortayını çizin diyor. Bakın B açısının açıortayını şöyle çizdiğim zaman buradaki açıyı iki eşit parçaya bölecek. Yani 75'i ne yaptı? 35'i 35 olarak bölmek zorunda. B şıkkı AB kenarına ait kenarortayı çizin. Bakın AB kenarına ait 8 santim. AB'yi ne yapmak zorunda? İki eşit parçaya bölmek zorunda. Şöyle çizdiğimiz zaman burayı ne yapacak? İki eşit parçaya bölecek. Burası 4 santim, 4 santim olarak ne olacak? Ayrılacak. Ve BC kenarına ait yüksekliği çizin diyor. Çizdiğim zaman bakın BC A'dan çizmem gerekiyor. Şöyle geldi. Dik tabana dik gelecek. Burası olmuş oldu. Ve D'de de BC kenarına ait kenarortay. Bakın burayı 10 santim olarak vermiş. Burayı ne yapacağım? İki eşit parçaya bölmem gerekiyor. Şöyle çizdiğim zaman bakın burayı şöyle iki eşit parçaya bölecek. Burası 5 santimetre ve burası 5 santimetre olacak.
Evet, diğer sorumuza geçersek. Yukarıdaki şekilde ABC dik üçgeninin AC kenarına ait kenarortay hangisidir diye soruyor. Şimdi bakıyoruz. AC kenarına ait kenarortay istiyor. O zaman AC'nin bir kere toplam uzunluğunu bulmam gerekiyor. Toplarsak bakın burada ne var? 7 artı 2 artı 3 artı 5 artı 7 olmuş oldu. Toplam ne geldi? 24. Yani burası toplam 24 santimetre. Eğer kenarortayını istiyorsam ne olacak? Bunun yarısı 12'ye 12 bölmek zorunda. Bakıyorum, geliyorum şuraya. Bakın şurası 12 santim oldu ve burası 12 santim olmuş oldu. Demek ki hangisi? BF, şu çizdiğimiz BF doğru parçası neyimiz oluyor arkadaşlar? Bizim kenar ortayımız olmuş oluyor. Bakın köşeden itibaren çizdiğimiz doğru parçasına ne diyoruz? Kenar ortay diyoruz. BF doğrusu. Üçüncü örneğimiz yukarıdaki şekilde AD BC kenarına ait açıortay olduğuna göre ACB açısı kaç derecedir diye soruyor. Evet. AD burada açıortay olduğuna göre geldiği köşedeki açıyı iki eşit parçaya bölmek zorunda. Yani burası 27 derece ise burası da ne olmak zorunda? 27 derece olmak zorunda. Üçgenin iç açılar toplamı 180 derece. Artık ne biliyoruz? Soru işareti, yani C köşesinin açısı artı. Burası toplam ne oldu? 27 27'den 54 derece oldu. 54 artı 69 derece eşittir ne olmak zorunda? 180 derece eşit olmak zorunda. 54 ile 69'u toplarsak 123 yapıyor. 180'den 123 çıkardığımız zaman burada 57 derece olarak bulmuş oluyoruz. Yani soru işaretimiz nedir burası? 57 derecedir diyoruz. Üçgenin alanı, bir ABC üçgeni verildiği zaman alanını bulmak istiyorsam şunu yapacağız. Herhangi bir kenarı biliyorsam ve ona ait yüksekliği biliyorsam taban çarpı tabana ait yükseklik bölü 2 diyerek üçgenin alanını ne yapabiliyoruz? Bulabiliyoruz. Üçgenin alanı dendiği zaman aklımıza Taban çarpı tabana ait yükseklik bölü 2 diyeceğiz. Evet. Bakın burada alan ABC diyorsa eğer BC kenarına ait bakın uzunluk A, A çarpı HA yani BC kenarına ait yükseklik HA bölü 2. Eğer ben AC kenarın uzunluğunu biliyorsam B, oraya gelen yükseklik HB, B çarpı HB bölü 2 ve C çarpı HC bölü 2 yani AB'ye ait. Bakın burası C. Buna ait yükseklik de biliyorsam bana aynı alanı vermek zorunda. Bakın bunlar hepsi birbirine eşittir. Çünkü aynı üçgende olduğu için ne yapıyoruz? Aynı üçgenin alanını hesaplıyoruz. Evet. Yukarıda verilen örnek 1'e hemen bakarsak ABC üçgen alanı bulunuz dediğimiz için ne yapıyoruz? Bakın bize BC'yi 14 santim, BC'ye ait yüksekliği 8 santim vermiş. Alan ABC ne olmuş arkadaşlar? BC çarpı HA bölü 2'den taban çarpı tabana ait yükseklik bölü 2, 14 çarpı 8 bölü 2. Buradan sadeleştiriyoruz. Burası 1, burası 4. 4 çarpı 14'ten 56 santim olarak gelmiş oldu. İkinci örneğimize bakarsak yukarıdaki ABC üçgenin alanı 36 cm kare ise BC kenarına ait uzunluk kaç santimdir? Şimdi BC kenarına ait uzunluğu bilmiyorum. Yalnız BC'ye ait yüksekliği biliyorum. Buraya x dersem yani BC kenarına ait alan ABC'yi zaten vermiş. Alan ABC'yi bize ne kadar? 36 cm kare olarak vermiş. O zaman 36 eşittir taban çarpı tabana ait yükseklik diyoruz. Tabanımız kaç? X. Yüksekliğimiz kaç? 6 bölü 2 diyoruz. 6 ile 2 sadeleştik. Burası 1. Burada 3 kaldı. 36 eşittir 3x. Her iki tarafı 3'e böldüğümüz zaman buradan x eşittir 12 santim olarak bulmuş oluyoruz. Evet. Dik üçgenin alanına bakarsak şimdi burada dik üçgende dik kenarlar birbirine ait yüksekliktir. O zaman alan ABC AB çarpı BC bölü 2 diye yapabilirsiniz. AC'ye ait şöyle yükseklik verilirse HA diyelim buna da. O zaman eğer AC çarpı HA bölü 2 de bize neyi verir? Yüksekliği verir. Evet, üçüncü örneğimize bakarsak AB'yi 8, BC'yi 10 santim olarak vermiş ve bizden alan ABC nedir diye istiyor. O zaman diyeceğiz ki alan A, B, C üçgeni eşittir. Bakın bunlar dik kenarlar birbirinin aynı zamanda yüksekliğidir. 8 çarpı 10 bölü 2 diyoruz. Buradan sadeleştirdiğimiz 1, 5, 8 çarpı 5'ten ne gelmiş oldu? 40 santimetre kare olarak bulmuş olduk. Dördüncü örneğimizde verilen şekilde taralı üçgenin alanını bulunuz diyor. Bakın taralı üçgen burada ADE, yani bizden alan ADE üçgeninin alanını istiyor. Şimdi AD üçgeni bakın bir geniş açılı üçgen. Şurada ABC deseydi dik açılıydı. Yalnız bakın yükseklik arıyoruz. Bakın bize bildiğimiz kenar hangisi burada? DE uzunluğu. DE uzunluğu geniş açı tarafında onun bakın uzantısına ne gelmiş? Şuradan DE'yi gören A köşesinden bakın uzantısına bir 8 santim geldi. Bu bizim yüksekliğimiz H. O zaman tabanımız bu. Taban çarpı yüksekliğimiz de bu. Bölü 2 diyoruz. Yani 6 çarpı 8 bölü 2'den ne gelmiş oldu? 48 bölü 2'den 24 santimetre kare olarak bulmuş olduk. Beşinci örneğimize bakarsak yukarıdaki ABC üçgeninde BD ve CD açı ortay olduğuna göre x kaçtır diye soruyor. Yani şuradaki D açısını soruyor arkadaşlar. Şimdi BD ve CD açıortaysa ne yapar? Bunlar geldiği köşedeki açıları iki eşit parçaya bölmüştür diyoruz. Yani şurası A, A iki eşit parçaya bölünmüş. CD de açıortaysa o da burayı iki eşit parçaya bölmüştür. Buradaki açı B, buradaki açı B. Şimdi ABC üçgeni için üçgenin iç açılar toplamını yazıyoruz. Bakın ne var orada? 64 artı 2A artı 2B eşittir 180 derece. 64'ü karşıya gönderdim. 2A artı 2B eşittir 180'den 64 çıkardığımız zaman 116 yapmış oluyor. Şimdi bunu bakın 2A 2B 2 ortak çarpan parantezine aldığım zaman 2 çarpı A artı B oldu parantezinde 116. Her iki tarafı 2'ye böldüğümüz zaman A artı B buradan 116 bölü 2'den 58 derece gelmiş oldu. D açısı da bakın BDC üçgeni var. Buradaki BDC üçgeni için ne yapıyorum? Üçgenin iç açılarını yazıyorum. Kim var? A var, B var, X var. Toplamları yine ne olmak zorunda? 180 derece olmak zorunda. A artı B'yi kaç bulduk? 58 derece olarak bulduk ve bunu karşıya gönderdiğimiz zaman x eşittir 180 eksi 58 dereceden buradan 22 derece olarak ne yapmış olduk? Bulmuş olduk. Altıncı soruya bakarsak diyor ki bize AB eşit AC ise ABC üçgenin çevresi kaçtır? AB ile AC birbirine eşitmiş. Bakın burayı 5x artı 1, burayı 3x artı 11 vermiş. Demek ki 5x artı 1 ile 3x artı 11 birbirine eşit. İki bilinmeyen, bir bilinmeyenli denklemimiz var. Küçük olan bilinmeyen büyük olan yanına gidecek. Bu da bu tarafa gitti. 5x eksi 3x eşittir 11 eksi 1'den 2x eşittir ne diyoruz? Buradan 10, x eşittir 5 diyoruz. X gördüğümüz yere 5 yazdığımız zaman bakın burası 26. Aynı şekilde 15, burası da 26. Demek ki sonucu doğru bulduk. Buraya da yazdığımız zaman burası da 20 gelmiş oldu. O zaman üçgenin çevresini soruyor. Çevre ABC üçgeni dediğimiz zaman tüm kenar uzunluklarını ne yapıyoruz? Topluyoruz. 26 artı 26 artı 20. Buradan 52, 72 santimetre olarak bulmuş olduk. Evet, ikizkenar üçgen. Bu da yine bize soru çözümlerinde yardımcı olacak. İkizkenar üçgen ABC ikizkenar üçgeninde diğer kenara çizilen dikme hem yükseklik hem açıortay hem kenarortay. İkizkenar iki kenar uzunluğu birbirine eşit olan üçgenlere ikizkenar üçgen diyoruz. Burada diğer kenar yani ikizkenarların birleştiği köşeden diğer farklı olan kenara çizdiğiniz dik doğru parçası arkadaşlar hem yükseklik hem kenarortay hem açıortay diyoruz. Buna üçü bir arada diyoruz. Bakın ikisini gördüğünüz zaman üçü bir arada yapıştıracaksınız. Şimdi başka ne özelliğimiz var? İkizkenarı gören açılar birbirine eşit. Bakın kenarortay olduğu için B burayı BC'yi iki eşit parçaya böldü. Açıortay olduğu için A'yı iki eşit parçaya böldü. Şimdi size bir üçgen verdiği zaman ikizkenar olduğunu anlamanız için ne yapmamız lazım? Bakın şekli verdi. ABC üçgeni. A köşesinden karşıya bakın iki eşit parçaya bölmüş. Yani AB BH ile HC birbirine eşit olmuş. Diyeceksiniz ki bu ikizkenar üçgeninde olur. O zaman ikizkenar üçgense bu açıortaydır. Aynı zamanda üçü bir yerde olacak. Bakın bu yüksekliktir diyeceksiniz. AC kenarıyla AB kenarı birbirine eşit diyeceksiniz. Ve ikizkenarı gören açılar birbirine eşittir diyeceksiniz. Yani B açısı ile C açısı birbirine eşittir. Bakın şöyle bir üçgen verdi. A köşesinden karşı kenarı bir dikme inmiş ve geldiği kenarı iki eşit parçaya bölmüş. Diyeceksiniz ki bu ikizkenar üçgende olur. O zaman AB ile AC birbirine eşittir.
Sonra üçü bir arada olması lazım. Bu kenar ortay ve yükseklik olmuş. Açıortay da olması lazım. Geldiği köşedeki açıyı iki eşit parçaya bölecek. O zaman AH'a aynı zamanda ne diyorsunuz? Açıortay da diyorsunuz. İkizkenar olduğu için ne diyeceğiz? İkizkenarı gören açılar birbirine eşittir diyeceğiz. B açısıyla C açısı da birbirine eşit. Evet, diğer üçüncü üçgen şeklimiz bu. A köşesinden karşıya bir dikmemiş, hem açıortay olmuş. Diyeceksiniz ki açıortay var, yükseklik var. Üçüncü bir arada olması lazım. Bu kenarortay da olması lazım. Yani bu BH ile HC birbirine eşit olmak zorunda. Bakın ikizkenar üçgen. Nerede olur diyeceksiniz? İkizkenar üçgende. O zaman AB ile AC de birbirine eşit olacak. Ve ikizkenarı gören açılar da birbirine eşit olacak diyeceksiniz. Yani B açısıyla C açısı da birbirine eşit olacak. Evet, örneğimize baktığımız zaman ABC üçgeninde AB eşittir AD, o da eşittir DC. Bakın verilenleri kullanıyor. Bizden x kaç derecedir diye istiyor. Soruyu biraz büyük. Verilenleri kullanacağız. AB eşittir AD. Bakın AB eşittir AD. Bakın ne gördük arkadaşlar? Burada bir ikizkenar üçgen oluştu. O da eşittir DC. Bakın burada da bir ikizkenar üçgen oluştu. İlk önce biz şu ADC üçgenine bakacağız. Bakın burası X ve ikizkenar bir üçgenimiz var. Burası X ise ikizkenar üçgenlerde neydi kural? Aynı kenarı gören açılar birbirine eşit olacak. Burası X ise çift çizgili gören, burası da X olacak. Şimdi başka ne kuralımız var? İkizkenar üçgenlerde. Aynı mesela üçgenlerde iki iç açının toplamı diğer açının dış açısına eşit. Oradan buluruz. Veya şurada ABD üçgenine hemen gelelim. ABD üçgeni diyelim. Bakın orada da bir ikizkenar üçgenimiz var. İkizkenarı gören açılar birbirine eşit olmak zorunda. Burası A ise burası da A oldu. Yani 2A artı 40 ne olmak zorunda? 180'e eşit olmak zorunda. Buradan 2A eşittir 140. A eşittir. Buradan 70 derece olarak bulmuş olduk. Yani burası 70 derece. Doğrunun açısı 180 derece. Burası 70 derece ise buraya 110 derece kalmış oldu. Bizim diğer üçgenimiz kimdi? ADC üçgeniydi. Orada kim var? 2x artı 110 eşittir 180. 110'u karşı gönderirsek 2x eşittir 170. Buradan x eşittir 2x eşittir 70. X eşittir 35 derece olarak ne olmuş oldu? Gelmiş oldu.
Evet, diğer örneğimize bakarsak yukarıda verilen ABCD dikdörtgeninde taralı bölgenin alanını istiyor. ABCD dikdörtgeni ise buralar bakın kaçar derece? 90'ar derece. Hemen köşeleri yerleştirebilirsiniz. Sonra dikdörtgenin özelliği neydi? Karşı kenar uzunlukları birbirine eşitti. Burası 12 ise bu karşı uzunluk da 12. Ve bakın bunun da aynı zamanda yüksekliği de olmuş oluyor. Bakın şöyle tabana dikindik. Ve burası da 12 santim oldu. Burasının toplam 6, 10. Bakın burası 16 santim. O zaman buranın da 16 santim olması gerekiyor. Bakın burası 8 santim. O zaman BF ne olmuş oldu? Şurası 8 santim olmuş oldu. Bakın tabanı bulduk, yüksekliği bulduk. Hemen taban çarpı yükseklik bölü 2 yapıyoruz. Yani 8 çarpı 12 bölü 2 yaptık. Buradan 2 ile 8'i sadeleştirdiğimiz zaman 4. 4 çarpı 12'den ne gelmiş oldu? 48 santimetre kare gelmiş oldu. Diğer özel üçgenimiz eşkenar üçgen. Eşkenar üçgen tüm kenar uzunlukları eşit ve iç açıları 60'ar derece olan özel üçgenimizdir. Burada şu kuralımız var. Bir eşkenar üçgende kenarlar açısından dikmeler hem yükseklik hem açıortay hem kenarortaydır. Bakın ikizkenarda tek köşeden çizilendi ama eşkenar özel bir üçgen olduğu için tüm köşelerden karşı kenara çizdiğiniz dikmeler üçü bir arada oluyor. Yani hem kenarortay hem yükseklik hem açıortay oluyor. Bakın burada da 60 derece köşe açıları. Bakın buraları 30 derece 30 derece ne yapıyor arkadaşlar? İki eşit parçaya bölmüş oluyor. Tüm kenar uzunlukları birbirine eşit olduğu için bakın şöyle BFFC'ye yani BFFC'ye, o da EC'ye, o da EA'ya, o da AD'ye, o da BD'ye nedir arkadaşlar? Birbirine eşittir. Şimdi diğer şu örneğimizi 9. örneğimize bakarsak yukarıda verilen ABC ve ADE üçgenleri eşkenar üçgenlerdir. Buradan MDKD 140 derece olduğuna göre diyor. ANB yani şuradaki X açısı kaç derecedir diye soruyor. Evet, bizden buradaki X açısını soruyor. Şimdi ABC ve ADE eşkenar üçgen dediği için köşe açıları şurada 60'ar derece hemen yazıyoruz. Tabii şu AE'nin ne olduğunu bilmediğim için bura 30-30 diye yazmıyoruz. Buna dikkat edeceğiz. Bakın şurası da köşe açısı olduğu için 60 derece. Şimdi burada neye dikkat ediyorum? Burası bakın şurası X.
Şu üçgeni şuraya taşıyorum. Bakın doğrunun açısı şurası 140 derece. Doğrunun açısı 180 olduğu için bak burası 140 ise buraya kaç derece kalmış oldu? Buraya 40 derece kalmış oldu. Şu E'de yine üçgen, eşkenar üçgenin köşesi olduğu için burası 60 derece olmuş oldu. Yani şurada bakın üçgenimizi şöyle alırsak şurası N, şurası E köşesi, şurası da K, şurası X açısıydı. Bakın bu 60 derece bulduk burayı. Burayı da kaç? Burası da 40. Üçgenin iç açılar toplamı 180 derece. X artı 40 artı 60 eşittir ne diyoruz? 180. Bunları karşıya gönderdiğimiz zaman X eşittir buradan ne gelmiş oldu? 80 derece gelmiş oldu. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.